Ben de şimdi çiftlik açıyoruz orada. Çok güzel. İstersen onu
Yaklaşık bir aydır buradayız. Pandemi döneminde de çok rahat hissediyoruz. Gayet gördüğünüz gibi rahat bir ortam var burada. Çok temiz, her şey çok düzenli. Bu 17 günlük kapanmayı da burada geçirmeyi planlıyoruz. Eşim de ben de burada uzaktan çalışıyoruz. Çocuğum da burada gayet rahatça oynuyor. Yani büyük şehrin kalabalığından uzaklaşıp buralarda vakit geçirmek çok keyifli. Ören de çok güzel, çok gelişmiş, gayet tertemiz, her şeyi de bulabiliyoruz. Aslında
Valla buraya geliş amacımız şehrin çok kalabalık. Yani bir yere gittiğiniz zaman her taraf ana baba günü oluyor. Yani tedirgin oluyorsunuz. En azından buraya geldiğiniz zaman daha izole, daha güvenli. O amaçla kaçtık büyük şehirden. Burası bizim için daha güvenli gibi. O şekilde buraya geldik, tercih ettik.
Karavancıların evleri sırtlarında, doğaya yerleştiklerinde pandemiden uzak kalmış oluyorlar. Şu an burada bulunanlar tatil için değil, şehirlerdeki tehlikelerden uzaklaşmak için geldiler. Tek istekleri huzur ve sağlık emniyeti. Biz şu anda bunu hijyen, sosyal mesafe, maske olarak sağlıyoruz. Görevimiz de bu. Teşekkür.
Fotoğraflara
Da gelmedi, gördün mü?
Bir şeyler yapmaya çalışırız.
Suyunu iç. Suyunu iç, gel bakayım.